Ve işte asgari ücret, vergide yapılandırma derken iş döndü dolaştı kıdem tazminatına da geldi. Kıdem tazminatı konusunda Başbakan iken Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir talimatı vardı. Sendikalarla, işçi örgütleriyle tam olarak mutabakata varmadan kıdem tazminatı değişikliği yürürlüğe girmeyecek demişti. Şimdi size kıdem tazminatında en son gelişmeler.
30 yıl çalışan bir arkadaşımız alacağı para işte 150 milyon lira para. 2 milyon alan ortalama bir arkadaşımız da ayda 200 lira para biriktiremeyeceğine göre yani olmazsa olmazımız kızımızın çeyiz parası, oğlumuzun düğün parası diye ifade ediyor sendikacılar. Ben de aynı ifadeyi kullanıyorum. Şunun altını bir daha çiziyorum burada. Rahat olun. Bununla ilgili yapmazlar. Yapamazlar, yaptırmayız. Bu lafımı unutmayın. Onun için arkadaşlarımıza iş yerinde söyleyin, kıdem tazminatla ilgili olumsuz bir şey olmaz. Buna müsaade etmeyiz. Buna müsaade edersek başta ben olmak üzere bütün sendikacılar ceketini alıp buradan gitsin. Onun için kıdem tazminatı bizim nefes almamız gibi, hayat gibi önemli bir konu. Böyle bir olumsuz tablonun içinde olmayız, olumsuz olayın içinde olmayız. Buna da müsaade etmeyiz. Gelecek de bizle ilgili. Çünkü ondan sonra Allah muhafaza bir iş olursa yedi sülalemize millet beddua okur. Yani derler ki TÜRK-İŞ Başkanı Ergün Atalay'dı. Onun zamanında kıdem tazminatı 30 gündü. Şu güne düştü. Onun için bunun altını özellikle çiziyorum. Ne gelecekle ilgili ne sizle ilgili olumsuz hiçbir işin içinde olmayız. Bunlarla ilgili ne yapılması gerekiyorsa sonuna kadar kavganın en iyisini yaparız.